Arkadaşlar, bugünlük sizinle Piggy oynayacağız. Viye viye Piggy'cik. Piggy. Piggy'yi çok severim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Piggy en sevdiğim oyundur. Evet arkadaşlar, <laughs> telefonu getiriyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu abimin telefonu. O yüzden gülmeyin, tamam mı? <clears throat> Yoksa küserim arkadaşlar, bu kalanların hepsini silerim. Lan. <coughs> Evet arkadaşlar, hapşurmuştum çünkü ben bugünlük hastayım. Biliyorsunuz. Hadi giriyoruz. <coughs> Evet. Arkadaşlar. Ay, açılsana lan gerizekalı. Arkadaşlar, iki dakika bekliyorsunuz. Ay arkadaşlar, Piggy varmış, göstermiyorum biliyorsunuz. Çünkü Pi Piggy oradayken yakalanabiliriz. Evet arkadaşlar, bakıyorsunuz çok geç e, çok geç halde e, göstermedim arkadaşlar. Ay arkadaşlar, öldürebiliyormuş. <coughs> Girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurası olsun. <coughs> Ye arkadaşlar, ye ye. Şöyle ya. Arkadaşlar evet biraz ses gelmiş ama benim sesimdi. Oley. Elvin de ben ki kazandı. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Durun arkadaşlar. Af, affedin ne olur.
Affedin ne olur ne olur. Affedin. Affediyor. Beni seviyor. Game over. <coughs> Arkadaşlar bugünlük yeter. Çünkü ben gece oynuyorum biliyorsunuz. Yarın size söz çekerim. Ya çok çirkin olmuş demeyin. Vallahi çekeceğim size. Hadi görüş. Hadi görüşürüz. Öpüyorum arkadaşlar. iki bin like gelsin.